Dostlar, bugün sizlerle Edirne tava ciğer yapacağız. Yaklaşık yarım kilo kadar bir ciğerimizi şöyle koyacağız ve bunu unlayacağız. Şu yarım kilo gelir. Az daha koyalım. Elimizi korkak alıştırmayalım. Diğer tarafta yağımızı koyduk. Bol yağlı. Ve onun altını da açalım. Altını da açtık. Şimdi unumuzu şöyle yapalım. Ve bir taraftan da karıştıralım. Biliyorsunuz Edirne tava ciğerinin özelliği bu. Bol unlu yapıyoruz. Ve sonra şöyle her tarafı un olacak şekilde karıştırıyoruz. Şu unumuzu şöyle koyalım. Her tarafı unlayalım. Unladıklarımızı şöyle bir tarafa koyalım. Balık unlar gibi arkadaşlar. Zoru yok. Herkes yapabilir. Restoranda, şurada burada dünya para vermenize gerek yok. Unluyoruz. Dostlar, ciğerimizi unladık güzelce. Şimdi yağın iyice kızarmasını bekliyoruz. Altını açtık. Yağı da bol yaptık. Burada önemli olan yağın bol olması. Ciğere biraz tuz ekleyebilirsiniz. Bunu piştikten sonra da ekleyebilirsiniz aslında. Ben şimdi ekliyorum. Yağımız iyice kızarması gerekiyor. Az az atalım bakalım. Bismillah. Evet. Yağımızı şöyle atıyoruz. Ciğerlerimizi. Piştikçe karıştıra karıştıra pişireceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Yavaş yavaş pişiyorlar. Evet dostlar, görüyorsunuz. Pişiyor. Pişeni alacağız hemen. Bakalım bir tanesinin tadına bakalım. Ne alemde. Gayet güzel pişmiş. Hemen pişenleri şöyle alıyoruz. Vay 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 vay. Pişenleri şöyle alıyoruz. Devamını ilave ediyoruz. Evet. Şöyle güzel güzel ilave ediyoruz.
Gayet başarılı. Tadına baktım. Gayet güzel. Evet, güzelce pişiyor. Ellemeyin, pişsin. Mis mis. Evet, iyice pişiriyoruz, iyice. Oo. Şöyle alalım. Bakın. Fazla durdurmaya gerek yok. Şöyle koyalım. Mis gibi mis. Bunu da alalım. Hı. Son partı atalım. Şöyle. Muazzam. Bakın. Muazzam oldu, muazzam. Afiyet olsun. Bu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar.